Ben Serhat, 23 yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu, algoritma çözme ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. 4 aylık Amerika maceram sonucunda orayı ve insanlarını çok sevdim. Bu yüzden hep tekrar gelme hayali kurdum. Şimdi bu hayali yaşıyorum. Öğrenci olarak ve bu kanalda da burada yaşadığım maceraları ve bilgisayar mühendisi olma serüvenimi izliyorsunuz. Kısaca benim hikayemi izliyorsunuz. İyi seyirler. Evet, yine merhabalar. Bugün yine Gülüş tişörtümle beraberiz. Gülüş'le. Gülüş'le hiçbir bağım yok. Sadece bize bir ara seminer toplantısına gelmişlerdi. Orada tişört dağıttılar. O yüzden ben de giyiyorum abi. Çok da güzel tişörtleri var harbiden. Eğer Gülüş'ten biri izliyorsa lütfen Gülüş. Ve arkası da güzel bu arada. Arkasında da şöyle bir şey var. Neyse böyle. Ben şimdi 3 saat çalışacağım. 3 saat sonra spora gideceğim. Spordan sonra da öyle bir yemek yapacağım ki görmeniz lazım. Yani çok hazır bir yemek. Yani tavuklu pizza yapacağım da çok güzel oluyor. Bir kere yaptım, bayağı güzel oluyor. Tamam, şimdi ben çalışayım. Sonra görüşürüz.
İçimi deliyor hasret, çok acıtıyor. Söyle yapmasın. Bir de gülüyor içimden, kendini bana vurdurtmasın.
Bir bilsem sen de kızıyor musun? Yoksa gezindin mi kalpten kalbe? Sorgularım seni yanıltmasın sana ilk.
Evet, şimdi tam bitti. Evet, şimdi dışarı çıkayım. Sonra geri gelince o pizzayı yapacağım falan böyle. Çok iyi. Şu anda burada bahar havası var. Sanki böyle Mayıs ayı, okulun son günleri, böyle karne almaya gideceğimiz zamanlar falan gibi. Ama daha Şubat'ın sonu yani. Burası yazın bayağı sıcak oluyor. Olacak gibi gözüküyor. Ama bu yaz için çok heyecanlıyım ya. Bu yaz çok güzel. Özellikle bir arkadaşım da var. O başka bir üniversitede okuyor ama stajı aynı yerde yapacağız. O doktor öğrencisi. O yüzden bilmiyorum, hani bayağı güzel bir yaz olacak gibi gözüküyor şimdiden. Bakalım.
Sana iltimas bitmez bende.
Yak söndür sormam, maksadın ne? Sağ olsun canın, durmam üzerinde. Yak söndür sormam, maksadın ne? Son bulsun hayat bela gözlerinde.
Ben Sen soft minigun 10 miligram, ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal. Düşmanım yok, uçuyorum dost gibi kal. No limit lan, lost gibi boz boz komplike yap. Boz gibi kafa karıştır, yıla yapıştır. Yunusların denizine dal, 100K gece konseri yap.
İçimi deliyor hasret, çok acıtıyor. Söyle yapmasın. Bir de gülüyor içinden, kendini bana vurdurtmasın.
Bir bilsem sen de kızıyor musun? Yoksa gezindin mi kalpten kalbe? Sorgularım seni yanıltmasın. Sana iltimas bitmez bende. Yak söndür, sormam maksadın ne? Sağ olsun canım.
Evet, günaydınlar. Şu an sabah 4.30. Şimdi 2 saat çalışacağım 6.30'a kadar. Sonra dışarı çıkarım biraz. Sonra 9'da yine çalışma var. 3 saat. Sonra 2'de yine çalışma var. 3 saat falan diye. Sonra derse gideceğim. Bugün saat 6'da ders var. Bugün böyle. Bugünkü hedefim böyle. Son çalışmayı kütüphanede yaparım diye düşünüyorum. Son 3 saat kütüphanede yaparım. İşte şunu da evde yapacağım. Yemek yiyeceğim. Sonra şunu yapınca kütüphaneye giderim. Sonra derse girerim. Bakalım hedeflerim bunlar. Olacak mı? Hepsini yapabileceğim mi bakalım. Hala omzum ağrıyor ya. Ciddi olamazsın ya. Harbiden.
Yeah, baby. I want you to be mine again, baby. I know my lifestyle is driving you crazy. I cannot see myself without you. We call them fans though, girl, you know how we do. I go out of my way to please you. I go out of my way to see you. And
Evet, şimdi de saat 10. Mesela bir saat gecikti benim şu anda. Ben hatta normalde saat yazmazdım bile de bugün ders olduğu için ona göre ayarlamak istedim. İşte şimdi 3 saatlik çalışacağım. Sonra yemek falan yerim. Sonra bir 3 saat daha, sonra ders. Evet, bakalım başlayalım.
Want you to be mine again, baby. I know my lifestyle is driving you crazy. But I cannot see myself without you. We call them fans though, girl, you know how we do. I go out of my way to please you. I go out of the way to see you. I ain't playing no games, baby. Can you understand? I'm a young nigga living. Coming from the trap, all a nigga knows is get it.
Evet, şimdi saat 3. 3'e geliyor. Ben buradan kütüphaneye geçeceğim. <clears throat> Sonra zaten ders var okulda. Dersin adı yok. 202. Derse 202 diyorum sadece. Bu size anlattığım hocanın dersi. Ronald Mack'in dersi.
Evet, şimdi dersten çıktım. Scooter'ı da aldım. Şuraya bağlayacağım. Bu size geçen videoda anlattığım hocanın dersiydi. Ders sonunda bir 20 dakika falan sohbet ettik bir de. İşte hoca eski zamanlarını anlattı. Nasıl geçtiğini, öğrencilik zamanını anlattı falan böyle. Stanford'da okumuş. O kısımlardan konuşuyordu. Sınavların nasıl olduğundan falan bahsediyordu. Ben şimdi bunu buraya bağlayacağım. Sonra spor. Ama spordan kastım kardiyo yapacağım sadece. Çünkü yani omzum hala sakat. Bir de kol çalışırım o kadar yani omzum yoksa omuzu zorlamak istemiyorum. Bu bir ay geçmeyecek gibi hissediyorum yani. Bir ay çekeceğim bunu. Burada hastaneye de gidemiyorum. Sigortam var aslında. Gitsem nasıl olur bilmiyorum. Ne kadar para ödeyeceğim falan hiç bilmiyorum. Bir MR'a. O yüzden bakalım. Evet, şimdi eve geldim. Duş falan aldım. Sütümü içiyorum burada. Birisi bu yarım litre yok demiş bu bardak. Şu bardak. Ben tahmin ediyorum bu arada. Bence var diye de. Benim elim bayağı büyük bu arada. Neyse ben bunu kanıtlayacağım neyse. Şimdi video editleyeceğim ben. Saat 11 olmuş. 10.30 falan böyle şu an. Ve yarına aslında şu an bugün, şu an çarşamba mesela sizde 6 saat sonra falan videoyu izlemeniz gerekecek inşallah. Yani yükleyebilirsem, editleyebilirsem. Bakalım rekor kırıp hemen çok hızlı editlemeye çalışacağım. 2 saat içinde biter inşallah diye. Şimdi ben video editlemeden önce size bir hikaye anlatacağım. Bu hikayede video koymuş olurum. Ben şimdi kütüphaneye gidiyordum yani. Kütüphaneye giderken markete uğradım su almak için. Kütüphanenin devamı yok. Çünkü gidemedim aslında. Markette su alırken sırada önümde iki tane kız vardı kapalı. Dedim ki işte nerelisiniz? Onlar da Pakistanlıyız falan dediler. Ama burada doğmuşlar. Yani anne babası Pakistanlıymış herhalde. İşte ben şey sordum onlara. Müslüman mısınız falan. Ben de Müslümanım. Burada şey var mı işte iftarda yemek dağıtan bir yer var mı falan diye sordum. Çünkü Türkiye'de oluyor ya. Dedi ki evet direkt biz dağıtıyoruz dedi. Haftada 2 gün salı ve çarşamba ve perşembe falan bir tarih söyledi. İftar yapacağız dedi Ramazan'da. Bizim okulun direkt San Jose State Üniversitesi'nin bir tane kulübünün başkanıymış o kız galiba. Başkanıyım falan dedi ama neyse işte şu tam o anda etkinlik için kek alıyorlardı. Sen de gelmek ister misin dedi. Ben de işte olur dedim. Gittim orada işte erkekler falan var dedi. İşte gittik oradakilerle falan tanıştım. Harbiden iyi insanlar. Böyle ama hepsi orada doğmuş büyümüş. Yani hiç international bir ben vardım orada.
Ve orada bu etkinlikte sohbet gibi bir şeydi. Yani kendi aralarında sohbet ediyorlar. Şey oluyor. İşte bir tane konu seçiyorlar. Konu hakkında herkes yorumlarını falan söylüyor gibi böyle etkinlikler oluyor. İşte yemek getiriyorlar herkes gün gibi. Yemekler falan da böyle şeydi. Ben yemedim de. <clears throat> Neyse, böyle bir etkinlikti işte ama ben orada şunu fark ettim. Bu arada güzeldi yani. Ve beni bir daha bir sonrakilere falan davet ettiler. Haftaya iftara falan gideceğim inşallah. Yani tüm etkinliklere katılmaya vaktim olmaz herhalde, gitmem ama iftara falan giderim diye böyle düşünüyorum. Orada ama şunu fark ettim. Tamam, ben tek yabancı ben olduğum için olabilir orada. Yabancıdan kastım yani tek belki orada doğmamış kişi falan diyeyim yani. Burada büyümemiş kişi. İngilizcemin cidden yetersiz olduğunu fark ettim orada. Tabii ki onlar kadar, ana dilim kadar konuşamam İngilizceyi ama yine de tabii konu da farklı şimdi. Hani İslamiyet'le ilgili konuşuyorsun. Kelimeleri falan da çok bilmiyorum. Cümle kuramıyorum falan böyle adam akıllı. Kendimi tam böyle ifade edemedim. Bilgisayar bilimleri olsa en azından konuşuyorsun falan ama orada cidden zorlandım. Ama bence bu genel bir hayat şeyiydi. Yani her şey sadece o konuyla alakalı değil. Yani harbiden kendimi o kadar iyi ifade edemeyebiliyorum diye düşündüm. İleride bu iş ortamında falan bir zaman sonra alışacaksın. Çünkü artık hep aynı kelimeleri kullanıyorsun ama insan yine de şey istiyor yani sosyal hayatta da bayağı hani çok şey konuşayım, akıcı konuşayım, fluent olayım falan istiyor. Bunun için bir şey yapacağım bilmiyorum yani. Hani yapmam gerekiyor mu, yapmalı mıyım bilmiyorum. Hani daha önce illaki bu yollardan geçen kişiler vardır. Siz neler yaptınız falan, ben bunu merak ettim. Çünkü mesleğim konusunda ben bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Çünkü Çinliler falan hani hiç konuşamıyor İngilizce. Çok rahat da çok güzel işlerini yapıyorlar vesaire yani. Ama hani sadece her şey meslekten ibaret değil yani. Hayatın diğer taraflarında var olman gerekiyor. Özellikle ben mesela sosyal medyayı belki bir şekilde yaparsam belki Amerika içinde de hani insanlara hitap edecek şekilde İngilizce content de çıkarabilme şeyim olabilirlerdi. Bilmiyorum hani bunlar olur mu ama veya hani ve sosyal hayatta ana dil İngilizce olanlarla konuşacaksın falan, kendini daha iyi ifade edebilmen gerekiyor diye Serhat diye düşünüyorum ama buna vakit harcayayım mı, nasıl yapılır ve acaba zamanla kendi kendine mi olur onu bilmiyorum. Yani direkt oturup çalışmak mı lazım? Dediğim gibi şu an İngilizce ile ilgili aslında hiçbir sıkıntım yok ama yine de kendime konuşmada geride kaldığını hissettim diyebilirim. Ve ben hani kendim aslında iyi olduğumu düşünüyordum ama değilim yani. Çünkü onlar bir de hani ana dili gibi konuşuyorlar. Bazen çok hızlı konuşuyorlar vesaire. Arada anlamıyorsun. Anlasan bile kendini ifade etmen zorlaşıyor. Neyse, çok çok uzun yerlere gidiyor. Olay bu. Ben böyle bunu anlatmak istedim. Nereden geldim, nereye gittim. Neyse. Ben şimdi video editleyeyim. Sütümü de içeyim. Bu 500 milim abi size. Onu ben şunu bitireyim, kanıtlayacağım.
Abi rengi çok kötü oldu ya. Sütten sonra koymasam iyiydi. Oha, tam 500'müş. Yok, tam 500 değilmiş, birazcık düştü. Ama 500 yani, hani 500 abi, yani 20 gram protein var işte bunda.